Tanışalım. Ben Batu Kakdela. Kaşif Tim Dnipro'ya geldi. Ve şu an biz geziyoruz.
Biz geziyoruz. O zaman şu an öldürücü darbeye vuralım mı?
Ya yok artık ya. Kaşif Tim'le yaklaşık bir üç haftadır, bir aydır görüşüyoruz.
Nedir Ukrayna? Bir de düşünüldüğü kadar ucuz mu gerçekten? Herkesin kafasında çok ucuz olayı var.
Evet. Ben de Ukraynalı oldum. Artık yani sorgulamıyorum.
Dili kaç ayda öğren? Sınırları zorluyorum. Kaç ay içinde öğrendim?
Yani Ukrayna'ya gelecek arkadaşlarım, kardeşlerim bu konuda çok dikkat etsinler.
Türkler en fazla hangi bölgelerde yaşıyor Ukrayna'da? Kaşif Tim'i takipte kalın.
Görüş, görüşmek üzere.
Evet, merhabalar millet.
Merhabalar.
Bugün Ukrayna'da Türk olmak. Batu Kakdela'yla bu videoyu çekeceğiz.
Evet, şu an
Lan powerbank düştü ya.
şu an Uber'deyiz. Dışarısı eksi on beş derece. Aşırı üşüdük. Müthiş bir soğukluk var.
Uber çağırdık. Evet, şu an Batu'nun yanına geldik. Bakalım Batu'yu bulalım. Neredeymiş? Açılmıyor. Aa, tersmiş. Batu Kakdela. Heh. Batu Kakdela. Batu Kakdela. La la da. Hay Batu.
Ben Batu Kakdela, yaklaşık iki aydır YouTube'da içerik üretmekteyim. İnternetten tanıştığımız arkadaşlarımla, hatta bugün tanıştık, hatta bir saat önce geldiler. Tabii internetten konuşmuştuk daha önce, yazmışlardı bana. Onları şimdi bir daireye yerleştirdim. Dnipro'yu geziyoruz. Gerçekten çok kaliteli, çok düzgün insanlar. Yani ülkemizi böyle insanların temsil etmesi gerçekten gurur verici. Hepsi on numara. İşte bugün Dnipro'dalar, iki gün sonra Kiev'e, Odessa'ya, oradan da Lviv'e gideceksiniz değil mi?
Aynen.
Bukovel'i unutmayalım, Bukovel.
Oradan da Aa, Bukovel'e de gidecekler.
Bukovel.
Evet. İnşallah Ukrayna'da güzel yerler görürler.
Abi şunu sorayım. Yani aklı başında adam şu an pandemi var bilmem ne zirvede çıkıp gezer mi sence?
Abi şu an biz geziyoruz.
Biz geziyoruz. Neden?
Biz şu an biz şu an geziyoruz. Burada pandemi yok. Burada pandemi bitti. Şimdi yemeğimizi yiyeceğiz. Akşam gideceğiz kafemize, restorantımıza oturacağız. Burada artık Ukrayna'da pandemi yok. Ukrayna'da pandemi bitti.
Beyler, Batu Kakdela'ya hediye getirmişsiniz Türkiye'den. Bir aç da görsün kardeşim ya.
Ben de görmedim, heyecanlı.
Biliyorsun Kaşif Tim gittiği yere bir şey götürür illaki. Abi şöylesine ufak bir kutumuz var.
Oo, Batu Kakdela. Oo, eyvallah ya. Mükemmel. Mükemmel bir hediye. Göstereyim şöyle kamerada. Benim için çok önemli bir hediye. Ben böyle Türkiye'den ne bileyim yiyecek, içecek falan, hani kafamda öyle bir şey vardı. Böyle bir şey çıkacağını hayal bile etmiyordum. Ben hayatımın sonuna kadar saklayacağım.
Eyvallah. E, o zaman şu an öldürücü darbeye vuralım mı?
Baş... Hadi bakalım bir tane daha gelsin.
Abi şöyle şu boynundaki atkıyı çıkar abi. Bizim atkı Kaşif'in adına atkı yaptırdık şöyle. Arkadaş Başakşehir atkısına benzetti, beğendi falan. Boynuna aldı sardı.
Benim hakkımı verir misin kardeşim?
O zaman abi sen bir gözünü kapat abi. Önce bir izleyenler görsün.
Abi Batu Kaktel'e armağanımız var. Buyurun açabilirsiniz.
Ya yok artık ya.
<laughs>
Ciddi misiniz ya?
Ciddiyiz o.
Abi şaka yapıyorsunuz herhalde ya. Abi mükemmel ya. Abi ne, ne gerek? Abi
Abi bu devir teslimi sana artık devrediyoruz. Bundan sonra boynuna.
Batu Kaklere deyince hemen abi kızlar geçiyor biliyorsunuz değil mi? Ben de şöyle kalkayım.
Eyvallah o zaman.
Ukrayna'da.
Abi bunu onu değil de artık kendi aklına takarsın.
Eyvallah. Vallahi yani benim için gerçekten çok duygusal iki hediye oldu. Vallahi süper ya.
Başka var mı başka?
Süper ya.
E abi bunların üstüne tatlı yiyelim, tatlı konuşalım dedik.
Vallahi yani inanılmaz ya.
Şşş, geliyor. Gözleri kapat, yenisi geliyor. Bir tane daha.
Abi
Abi bu da
ya.
dünyada hayat olan her yerde en güzel şey Tarsus Cezeresi'dir. Tarsus Cezeresi.
Hiç yemedim, hiç yemedim.
Duymuşsundur sen de. İstanbul'da orada burada var ama bunun bir numaralı dünya üzerinde samimiyetle söylüyorum Tarsus Cezeresi'dir. Bunu da güzel Tarsus'un meşhur Göranlar firmasının yapmış olduğu tasarımıyla, sunumuyla bunu ağzına layık bir hediye Batu'ya.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Vallahi beyler beni duygulandırdınız.
Hadi bakalım.
Böyle bir
Amacımız
Yine iyisiniz.
şey, böyle bir şey beklemiyordum açık konuşmak gerekirse.
buradaki...
Gel kanka şeyini getir böyle istiyorsan masaya. Bağırmayalım. Biraz kendi kendimize konuşalım. Birkaç, birkaç bir şey söylemek istiyorum, söyleyebilir miyim?
Eyvallah tabii ki buyur.
Ee, ben bu kanalı tam iki ay önce ilk videomu attım on sekiz Aralık'ta. Bugün de on sekiz Şubat. Yani tam iki ay olmuş.
Evet. Aynen.
Ee, Kaşif Tim'le yaklaşık bir üç haftadır, bir aydır görüşüyoruz. İşte internetten bana yazmışlardı. Hatta bana ilk yazan, ilk arayan kişi de Celal'dir yani.
Göster abi.
Evet.
Ve neredeydi? Askerde yazıyor bir de.
Askerde yazan. Evet, ben ilk, ilk daha o zaman ilk videomu atmıştım da. İkinci videomu da atmış mıydım, atmamış mıydım ben?
Yok, ilk videosunu attığında e, Lefkoşa'daydım askerde.
Evet, ilk.
Askerdeyken nasip işte mesaj attım. Hayatın buralara getireceğini bilemiyoruz tabii. Sağ olsun geri döndü. O günden beri iletişim içindeyiz. Buralara geldik. Evet, sendeyiz.
Yani e, ben de onları tabii ki gelin başımızın üstünde yerin olacağını söyledim ama e, açık konuşmak gerekirse geleceklerini tahmin etmiyordum. Yani çünkü yani yazıyorlar abi gelelim edelim falan. Ben diyordum ki yani ulan gelmezler zannediyordum.
Evet.
Adamlar çıktı geldi abi bugün. Gelirken de elleri boş gelmemişler. Kardeşlerime gel. Bundan sonra üç tane yeni kardeş kazandım. Her zaman benim için başımın üstünde yeri vardır. Ukrayna'da artık bir kardeşleri var. Burada ne olursa olsun, ne sıkıntıları varsa ben her zaman yanlarındayım, arkalarındayım. Ve kamera çekmedi onları. Az önce çok güzel şeyler konuştuk. Çok güzel, hepsinin ayrı ayrı hikayesi var. Çok güzel amaçları, çok güzel bu hayat enerjileri var. Umarım onların da bu çıktığı yolda onları en güzel şekilde destekliyorum ve elimden ne geliyorsa her zaman da yapmaya hazırım. Teşekkürler beyler.
Eyvallah.
İyi ki geldiniz.
<laughs>
İyi ki tanımışım sizleri.
Eyvallah. Buradan da bu şu an aramızda olmayan ama ruhen yanımızda olan Mustafa Bura diğer grup arkadaşımız.
Selam.
Selamlar Mustafa.
Onu da bekliyorum.
Batu'ya bazı sorular soracağız. Uzun zamandır burada. Ukrayna'ya ne zaman geldin? Amacın neydi yani? Nasıl oluştu Ukrayna'ya gelme?
Öncelikle hoş geldiniz diyorum Ukrayna'ya.
Hoş bulduk tekrardan.
Dnipro'muza, güzel Dnipro'muza hoş geldiniz.
Ukrayna'ya nasıl geldim? Ukrayna'ya iki bin on dört yılında normal lise eğitimi bitirdikten sonra çok ani bir kararla Ukrayna'ya geldim.
Evet.
Normalde işte İzmir'de bir Anadolu Lisesi'nden mezun olmuştum. L Y S ve Y G S sınavından da istediğim sonuçları alamayınca ve ailesel sebeplerden de dolayı, e, hep yurt dışına çıkma isteğim vardı zaten. Ben de, e, bu hakkımı hem, e, fiyatlar çok düşük olduğu için hem de Türkiye'ye yakın olduğu için Ukrayna'dan yana kullandım.
Şimdi uçakla gelirken uçağın yarısından çoğu Türktü yani bu bizi çok şaşırttı.
Yani şimdi öncelikle şöyle, Ukrayna'da, e, biliyorsunuz iki bin on sekiz yılından beri kimlikle seyahat başladı.
Evet.
Kimlikle seyahat başlamasından dolayı insanlar şu an zaten vize alamıyor Avrupa'ya. E, şu an markete gider gibi aynı İzmir, İstanbul şehir içi yolculuk yapabilir gibi. Hatta Türkiye'nin şu an üç büyük ilinden de Ukrayna'ya uçaklar kalkıyor. O yüzden de, e, Türkiye'de şu an hafta sonu çıkma yasağı var.
Evet.
Bunun da etkisi var tabii. Biletler de pandemiden dolayı daha uygun. E, bu yüzden de şu an insanlar hafta sonunu işte Ukrayna'da geçirmek için, e, geliyorlar. Yani buraya beş yüz altı yüz T L biletler var. Adam cuma günü çıkıyor, biniyor uçağına. Hafta sonunu geçiriyor, tekrar geri geliyor.
Evet.
Kimlik var, pasaporta bile gerek yok.
Peki bir de şu soruyu, altı yıldır buradasın sen.
Evet.
Ee, altı yıl da geçti. İnanılmaz derecede üniversite okumak isteyen var Türkiye'den. Birçok çevremizde olsun. Onlara tavsiyen nedir? Ukrayna bir de düşünüldüğü kadar ucuz mu gerçekten? Herkesin kafasında çok ucuz olayı var.
Evet, güzel bir soru. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ukrayna artık eskisi kadar ucuz değil. Yani şöyle ucuz değil.
Evet.
Türk parası, Türk lirası kazananlar için ucuz değil. Şimdi eskiden Türk lirası Ukrayna'ya baktığın zaman, çevirdiğin zaman bire ondu. Yani işte bir T L on Ukrayna grivnasına denk geliyordu. Ama şu an aynı şey söz konusu değil.
Evet.
Şu an işte dört civarı, yani işte bir T L dört grivnaya tekabül ediyor. O yüzden T L kazananlar açısından ucuz değil. Ama Ukrayna hala Avrupa için çok ucuz bir ülke.
Hı hı.
Yani buraya gelip işte eğlence sektörü olsun, işte diğer sektörler olsun, market fiyatları olsun, diğer Avrupa ülkelerine göre daha ucuz. İkinci kısım üniversite kısmı. Evet, yani buraya üniversiteye şimdi evet ben geldim, bir şeyler yaptım, başardım. Ha, başardım demiyorum ama sonuçta işte üniversitemi bitirdim. Burada hala işte, e, çalışıyorum, kalıyorum. Ama bunun yanında gelip çok fazla geri dönen arkadaşlarımız da var. Yani biz mesela hazırlık kursuna yedi kişi başladık ama iki kişi bitirdik.
Evet.
Niye?
Hmm.
Çünkü o adaptasyonu sağlayamadılar. Yani burada en önemli olay dil faktörü. Dil faktöründen yani o üç ay çok önemli. Çocuk geliyor, dili öğrenemiyor. Diyor ki ben bu dili öğrenemeyeceğim, geri dönüyor. Yani burası birazcık hani o pencerenin diğer yüzü var ya, yani evet her şey çok güzel gözüküyor ama içeriden hani o hayatta kalmak, o da geç burada bir sebep.
Hı hı.
Yani adam geliyor buraya, dili öğrenemiyor, sonra tekrar ülkesine geri dönmek zorunda kalıyor. Önemli olan buraya gelmek, başarmak ve dili öğrenebilmek. Dili öğrendikten sonra da zaten sen, e, bir takım işte kendi iş buluyorsun, hayatta kalıyorsun, o ülkeyi yaşıyorsun. Yani önemli olan bu ülkede yaşamak. Artık buraya geliyorsun, adam çünkü diyor ki ben seneye Türkiye'ye geçiş yapacağım. İşte hep aklında bir yerde Türkiye var. Yani sen Ukraynalı olman lazım burayı sevmen için. O yüzden ben de Ukraynalı oldum. Artık yani sorgulamıyorum bu adam niye böyle düşünüyor diyor. Saygı duyuyorum ve o şekilde devam ediyorum. Yani sen Bu kültüre saygı duyman ve bu kültürü benimsemen lazım Ukrayna'yı sevebilmen için.
Bir de dili kaç ayda öğrenir? Mesela benim geldiğimi düşün.
Evet.
Tüm e, sınırları zorluyorum. Kaç ay içinde öğrenirim?
Yani o tabii ki insandan insana da değişir. Yani dili sevmesine bağlı, konuşmasına bağlı.
Evet.
Yani ben altı ay sonra böyle yavaş yavaş konuşmaya başlamıştım. İşte bir yıl sonra da normal arkadaşlarım hala danışmanlar aracılığıyla hazırlıktan birinci sınıfa kayıt olurken ben bütün belgelerimi aldım, kendim kayıt oldum. Yani ben işte birinci hazırlığı bitirip birinci sınıfa kayıt olurken artık işte dekanlığa gidip belgelerimi alıp işte diğer üniversiteye gidip diğer dekanla görüşüp bu işleri halledebilecek seviyedeydim yani. Bir sene sonra da ikinci sene sonra da tabii rehberliğe başladım.
Kişiden kişiye değişiyor yani.
Yani e, o yüzden üniversiteye, Ukrayna'ya gelecek arkadaşlarım, kardeşlerim bu konuda çok dikkat etsinler. E, Burası böyle uzaktan dışarıdan göründüğü gibi lay lay lom veya çok ucuz bir yer değil. Ama eğer sosyalseniz, böyle insanlarla konuşmayı, yeni yerler tanımayı, yeni insanlar tanışmayı seven bir karaktere sahipseniz ben kesinlikle Ukrayna olur, Polonya olur, Rusya olur. Bir yurt dışına da çıkma tabii ekonomik durumunuz da varsa e, şey yapıyorum, destekliyorum herkesi.
Bir de şey var e, Batu. Türkler en fazla hangi bölgelerde yaşıyor Ukrayna'da?
Yani şöyle başkent Kiev.
Hı hı.
Yani tabii her ülkenin başkentinde yoğunluk olur. Burada da e, Kiev, Odessa, Harkov diyebiliriz bu üçü.
He.
Çünkü üniversitelerde o bölgede yoğun olduğu için daha o bölgelerde yoğun olduğu için yani zaten şimdi Ukrayna daha çok üniversite öğrencisi var ama son zamanlarda benim de zaten çalışmış olduğum işte Türk şirketleri var. Burada Ukrayna özellikle inşaat ve altyapıda Türk şirketlerine çok güveniyor. İşte yollarını, işte metrosunu, köprülerini hep Türk firmalarına emanet ediyor. O yüzden bu firmaların kendi çalıştırmış olduğu işçiler de hep Türk. O yüzden de yani eskiden hani işçiler Almanya'ya gidiyordu. Şu an Ukrayna'ya böyle bir Türkiye'den işçi gelmeye başladı. Yani öğrencinin yanında artık yavaş yavaş o işçi kısım, çalışan kısım da aileleriyle beraber gelmeye başlıyor. Ve bu en az bir on yıl daha sürecek.
Ukrayna'ya gelecek olanlarla ilgili senin de projelerin var. Hem öğrenci olsun hem iş adamları olsun. Bununla ilgili nasıl şeyler düşünüyorsun?
Evet, benim şu an aktif olarak e, çalışmış olduğum işi <laughs> itibariyle sonlandırıyorum. Evet, bugün arkadaşlar işimden de ayrıldım, istifa ettim. Şu an kendi sevdiğim, kendi istediğim işi yapmaya Kiev'e gidiyorum. Yani önümüzdeki günlerde Kiev'e yerleşeceğim ve güzel bir şirket kuruyorum. Bu şirket şöyle olacak. Hem işte üniversite eğitimi için gelecek öğrencilere danışmanlık, buraya gelecek işte yerleşmek isteyen ailelerin oturum izinleri olsun, işte turist olarak geleceklere havalimanı karşılamasından işte gezdirmesine kadar, güvenliklerine kadar böyle güzel bir sistem, güzel bir turizm şirketi gibi bir şirket kuracağız. Aynı zamanda işte avukatlık yani hukuki danışmanlık da vereceğiz. Onun için çalışmalarım sürüyor. Bütün e, bilgileri topladıktan sonra güzel bir ofis açmayı düşünüyorum Kiev'e.
İnşallah çok güzel olur.
E, gelen insanları da mağdur etmemek adına, insanları doğru yönlendirmek adına Kiev'de e, işlerime devam edeceğim.
Şimdiden hayırlı olsun inşallah.
Teşekkür ederim.
Çok hayırlı olsun
Güzel müşteriler gelir.
Sağ olun.
çünkü çok büyük.
Ukrayna'ya gelirseniz Batu Kakdelen'i bulmayı unutmayın.
Bekleriz.
Mutlaka Batu Kakdele'ye uğrayın. Ukrayna'nın en büyük sistem açıklığı dedi. Başarılar diliyoruz. Yani çok önemli bir konu bu.
Eyvallah.
Kaşif Tim'i takipte kalın.
Görüş, görüşmek üzere.